Bugün sizlere cümlenin ögeleri ile ilgili altıncı testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Cümlelerin hangisinde farklı bir öge vurgulanmıştır? Yazdığı romanlarda dönemin olaylarını anlatıyor. Anlatıyor yüklem, kim, o, gizli özne, neyi anlatıyor? Dönemin olaylarını anlatıyor. Neyi sorusuna cevap verdiği için bu nesnedir. Nerede anlatıyor? Yazdığı romanlarda. Bu da dolaylı tümleç. Yükleme en yakın olan öge genellikle vurguludur demiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız konu anlatım videolarında. Dolayısıyla burada da vurgu neyin üzerindedir arkadaşlar? Yükleme en yakın olduğu için nesnenin üzerindedir. Babasına okulda yaşadığı ilginç durumları anlattı. Anlattı yüklem kim? O gizli özne. Neyi anlattı? Okulda yaşadığı ilginç durumları. Bakın burası da belirtili nesnedir. Kime anlattı? Babasına. Bu da dolaylı tümleç. Görmüş olduğunuz gibi burada da yükleme en yakın olan öge nesnedir. Dolayısıyla vurgu da nesnenin üzerindedir. Şiir duyular aracılığıyla dünyayı okura tanıtır. Dursun. O eserleriyle dönemine ayna tuttuğunu söylüyordu. Söylüyordu yüklem kim? O özne. O ne söylüyordu? Eserleriyle dönemine ayna tuttuğunu söylüyordu. Bu da belirtisiz nesnedir arkadaşlar. Yükleme en yakın olan öge nesnedir. Dolayısıyla vurgu da nesnenin üzerindedir. Oyundan sahneye aktarılamayacak bölümleri çıkardı. Çıkardı yüklem kim? O gizli özne. Neyi çıkardı? Sahneye aktarılamayacak bölümleri. Bu da arkadaşlar belirtili nesnedir. Nereden çıkardı? Oyundan dolaylı tümleç. Bakın yükleme en yakın olan öge nesne olduğu için burada da vurgulanan öge yine nesnedir. Şiir duyular aracılığıyla dünyayı okura tanıtır. Tanıtır yüklem. Tanıtan ne? Şiir özne. Şiir neyi tanıtır? Dünyayı tanıtır. Bu da nesne. Kime tanıtır? Okura dolaylı tümleç. Ne ile tanıtır? Duyular aracılığıyla. Bakın bu da edat tümleci. Yükleme en yakın olan öge nedir arkadaşlar? Dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla burada da vurgu dolaylı tümlecin üzerindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi tek başına içinde bulunduğu cümlenin ögelerinden biridir? Her sektörde olduğu gibi yayıncılık sektöründe de hesaba katılmayan sürprizler söz konusu olabilir. Söz konusu olabilir yüklem. Ne söz konusu olabilir?
Hesaba katılmayan sürprizler özne. Bakın altı çizili sözcükle beraber sürprizler kelimesi de özne görevinde kullanıldığı için tek başına özne olmuyor. O yüzden biri elemiş oluruz. Çok satmasını beklediğiniz bir kitap sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Hayal kırıklığına uğratabilir yüklem. Ne hayal kırıklığına uğratabilir? Çok satmasını beklediğiniz bir kitap, bu da özne. Yine altı çizili sözcük tek başına değil, kitapla beraber özne olduğu için iki numarayı elemiş oluruz. Ya da hakkındaki beklentilerinizi daha düşük tuttuğunuz bir başka kitap umulmadık bir ilgiyle karşılanabilir. Karşılanabilir yüklem. Ne karşılanabilir? Hakkındaki beklentilerinizi daha düşük tuttuğunuz başka bir kitap özne. Bakın bu da yine tek başına değil, bizim çizdiğimiz sözcük öbeğiyle beraber özne görevinde kullanıldığı için üçü de elemiş oluruz. Ne ile karşılanabilir? Umulmadık bir ilgiyle. Bu da edat tümleci. Bu bakın tek başına cümlenin bir ögesi olduğu için arkadaşlar doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Diğer seçeneğe de bakalım. Şu da bir gerçek ki yayımlanacak kitabın türüne ilişkin olarak geliştireceğiniz öngörü ve stratejiler büyük ölçüde bellidir. Bellidir yüklem, belli olan ne? Yayımlanacak kitabın türüne ilişkin olarak geliştireceğiniz öngörü ve stratejiler. Arkadaşlar bakın bu da öznedir. Bu da yine kendisinden sonraki sözcükle beraber özne görevinde kullanıldığı için tek başına cümlenin bir ögesi değildir. Bundan dolayı biz beşi de elemiş oluruz. Üçüncü soru, bu dizelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? İlk iki dize tümüyle zarf tümleci göreviyle kullanılmıştır. Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nadir duyabildiği taze bir heyecanla karıştım o gün, bugün bu zavallı çobanla. Arkadaşlar karıştım yüklem. Nasıl karışmış? Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nadir duyabildiği taze bir heyecanla karışmış. Nasıl sorusuna cevap verdiği için ve yüklem olan fiili belirttiğinden dolayı arkadaşlar burası zarf tümlecidir. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Yüklem basit çekimli bir fiildir demiş. Basit çekimli fiil tek bir kip ekinden oluşurdu arkadaşlar. Yani ek fiil almazdı. Bakın burada da t eki nedir? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Bundan dolayı da B seçeneği doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Üçüncü dizede zarf tümleci yer almaktadır. Ne zaman karışmış? O gün bugün karışmış. Bu da zarf tümlecidir. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz.
Edat tümleci isim tamlamasından oluşmuştur. Dursun. Son dizede zincirleme isim tamlaması dolaylı tümleç olarak kullanılmıştır. Karıştım o gün bugün bu zavallı çobanla Bingöl yaylalarının mavi dumanlarına. Neye karışmış? Bakın Bingöl yaylalarının dumanlarına. Arkadaşlar burası dolaylı tümleçtir. Bingöl yaylaları belirtisiz isim tamlaması, yaylalarının dumanları belirtili isim tamlaması. Üç tane isim bir araya gelmiş, kendi içinde anlam ilgisi kurmuş. Bundan dolayı zincirleme isim tamlamasıdır. O yüzden E seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Edat tümleci isim tamlamasından oluşmuştur demişti. Hatırlayın. Kiminle karışmış? Bakın zavallı çobanla karışmış. Kiminle sorusuna cevap verdiği için burası edat tümlecidir. Dolayısıyla edat tümleci de çoban isim, nasıl çoban? Zavallı çoban, zavallı sözcüğü niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatı artı isim sıfat tamlamasıdır. Bundan dolayı da edat tümlecinin isim tamlaması değil sıfat tamlaması olduğunu görüyoruz. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, bu parçada numaralanmış cümleler ögeleri ve ögelerinin sıralanışı bakımından eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Samsun'da faaliyet gösteren Doğa ve Yaban Hayatı Koruma Derneği, Avrupa Birliği desteğiyle yürüttüğü Temiz Nehirler, Temiz Deniz projesi ile tarımsal, evsel ve endüstriyel atıkların Karadeniz'de neden olduğu kirlenmenin önüne geçmek için çalışıyor. Bakın arkadaşlar, çalışıyor yüklem. Çalışan kim? Samsun'da faaliyet gösteren Doğa ve Yaban Hayatı Koruma Derneği. Burası nedir? Öznedir. Ne ile çalışıyor? Avrupa Birliği desteğiyle yürüttüğü Temiz Nehirler, Temiz Deniz projesi ile ne ile sorusuna cevap verdiği için burası edat tümlecidir. Niçin çalışıyor? Tarımsal, evsel ve endüstriyel atıkların Karadeniz'de neden olduğu kirlenmenin önüne geçmek için burası da zarf tümlecidir. Türkiye, Bulgaristan, Romanya, Moldova ve Gürcistan'dan sivil toplum kuruluşlarını bir araya getiren proje, nehirler yoluyla denize ulaşan kirliliğin balıkların üremesi ve büyümesi üzerindeki olumsuz etkileri hakkında farkındalık yaratmayı amaçlıyor. Bakın arkadaşlar, amaçlıyor yüklem, amaçlayan ne? Türkiye, Bulgaristan, Romanya, Moldova ve Gürcistan'dan sivil toplum kuruluşlarını bir araya getiren proje.
Bu nedir burası? Öznedir. Neyi amaçlıyor? Nehirler yoluyla denize ulaşan kirliliğin balıkların üremesi ve büyümesi üzerindeki olumsuz etkileri hakkında farkındalık yaratmayı. Burası da neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnedir. Dernek kirli bir denizde balıkların yaşayamayacağını ve türlerin varlığının nehirlerimizin temizliğine ve doğallığına bağlı olduğunu kamuoyuna anlatmaya çalışıyor. Çalışıyor yüklem, çalışan ne? Dernek, özne. Neye çalışıyor? Kirli bir denizde balıkların yaşayamayacağını ve türlerin varlığının nehirlerimizin temizliğine ve doğallığına bağlı olduğunu kamuoyuna anlatmaya. Bakın arkadaşlar, burası da komple dolaylı tümleçtir. Tükettiğimiz balıkların yüzde kırkının balık çiftliklerinden gelen ve doğal olmayan yöntemlerle yetiştirilen balıklar olduğunun altını çizen dernek, balık çiftliklerinin denizlerde yarattığı kirliliğe de dikkat çekiyor. Yine dikkat çekiyor yüklem. Dikkat çeken ne? Tükettiğimiz balıkların yüzde kırkının balık çiftliklerinden gelen ve doğal olmayan yöntemlerle yetiştirilen balıklar olduğunu altını çizen dernek. Burası arkadaşlar komple özne. Neye dikkat çekiyor? Balık çiftliklerinin denizlerde yarattığı kirliliğe. Burası da dolaylı tümleçtir. Dernek çiftlik balıklarının yeminin yine balıklar olduğundan ve bu balıkların artık bizim denizlerimizde bulunmadığından bu yemleri ithal ettiğimizi ve ekonomik olarak da zarar gördüğümüzü belirtiyor. Belirtiyor yüklem. Belirten ne? Dernek özne. Dernek neyi belirtiyor? Çiftlik balıklarının yeminin yine balıklar olduğundan ve bu balıkların artık bizim denizlerimizde bulunmadığından bu yemleri ithal ettiğimizi ve ekonomik olarak da zarar gördüğümüzü. Arkadaşlar buraya kadar nedir? Bu da belirtili nesnedir. Eşleştirme yapacak olursak bakın arkadaşlar iki ile beşin aynı ögelerden oluştuğunu görüyoruz. Yani özne, belirtili nesne ve yüklemden oluşuyor. üç ile de dördün aynı şekilde aynı ögelerden oluştuğunu görüyoruz. Özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuş. Ama bir numaraya bakacak olursak özne, edat tümleci, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru, yukarıdaki numaralanmış cümleler ögeleri ve ögelerinin sıralanışı bakımından eşleştirilirse hangisi dışta kalır demiş. Sanat alanında belirli bir düzeye gelmek, geçmişteki birikimleri değerlendirmeyi gerektirir. Gerektirir yüklem, gerektiren ne? Sanat alanında belirli bir düzeye gelmek, özne, neyi gerektirir? Geçmişteki birikimleri değerlendirmeyi. Bu da arkadaşlar neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnedir.
Bir sanat yapıtı birçok sanatçının ortak çalışmasıyla ortaya çıkar. Ortaya çıkar yüklem ne? Bir sanat yapıtı özne ne ile ortaya çıkar? Birçok sanatçının ortak çalışmasıyla, bu da ne ile sorusuna cevap verdiği için edat tümlecidir. Hiçbir sanatçı kendisinden önce ortaya konmuş yapıtlara sırt çeviremez. Sırt çeviremez yüklem kim? Hiçbir sanatçı özne neye sırt çeviremez? Kendisinden önce ortaya konmuş yapıtlara. Bakın burası da dolaylı tümleç. Başarılı sanatçılar birbirlerini eleştirmekten kaçınmazlar. Kaçınmazlar yüklem kim? Başarılı sanatçılar özne. Neyden kaçınmazlar? Birbirlerini eleştirmekten. Bu da dolaylı tümleçtir. Sanatçılar kendilerinden önce ele alınan sorunları da işlemelidir. İşlemelidir yüklem kim? Sanatçılar özne. Neyi işlemelidir? Kendilerinden önce ele alınan sorunları. Burası da belirtili nesnedir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç ile dördün ve bir ile de beşin eşleştiğini görüyoruz. Dışarıda kalan seçenek iki numaralı cümledir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru, cümlelerden hangisi ögelerinin sayısı bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Eleştirmen yaratılmış bir yapıtı yorumlarıyla zenginleştiren kişidir. Arkadaşlar şurası sıfat tamlaması olduğu için komple yüklemdir. Kim? Eleştirmen özne. Bakın A seçeneği iki ögeden oluşmuştur. Eleştiri bir yapıtı belirli ölçütlere göre değerlendirme ve inceleme işidir. Arkadaşlar şurası da komple isim tamlaması olduğu için yüklemdir. Ne inceleme işidir? Eleştiri, özne. Bakın bu da yine iki ögeden oluşmuştur. Bu yazar sorunlara çözümleyici ve iyimser bir tavırla yaklaşan biriydi. Nasıl biriymiş? Sorunlara çözümleyici ve iyimser bir tavırla yaklaşan biri. Bu da komple sıfat tamlaması olduğu için yüklemdir. Kim? Bu yazar. Bu da özne görevindedir. Bakın bu da iki ögeden oluşmuştur. Epik şiir, kahramanlıkların çok etkili ve coşkulu bir şekilde anlatıldığı şiir türüdür. Arkadaşlar burası da yine komple nedir? Yüklemdir. Ne? Epik şiir. Bu da özne görevindedir. Bu da iki ögeden oluşmuştur. Roman ve hikayeye ilgi duyan, bu alanlarda kimi çalışmaları bulunan sıradan bir yazardı. Şimdi dikkat edecek olursanız yazar isim nasıl bir yazarmış? Roman ve hikayeye ilgi duyan, bu alanlarda kimi çalışmaları bulunan sıradan bir yazarmış. Burası komple niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatı artı isim neyi oluşturur? Sıfat tamlamasını oluşturur. Bundan dolayı da burası, yani bu cümlenin hepsi Yüklemdir. Çünkü tamlamalar ayrılmaz bir bütün halinde değerlendirilir. O yüzden E seçeneği bir tane ögeden oluşmuştur. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru, bu cümledeki altı çizili sözcük cümlenin hangi ögesidir demiş. Eserleri yazıldığı döneme ışık tutuyor. Işık tutuyor yüklem. Ne ışık tutuyor? Eserleri özne. Görmüş olduğunuz gibi doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Sekizinci soru, bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Büyük ıtriye eskiler derler. Bizim öz musikimizin piri. Özne adlaşmış sıfattır. Arkadaşlar bakın, derler yüklem. Kim der? Eskiler özne. Ben buna eski insanlar desem özne adlaşmış sıfattır. Nitelik bildiren sözcük ismin yerine geçmiş. O yüzden adlaşmış sıfat olduğu doğrudur. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Dolaylı tümleç sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Kime derler? Büyük ıtriye dolaylı tümleç. Arkadaşlar hangi ıtri? Büyük ıtri. Büyük sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. İsim artı niteleme sıfatı sıfat tamlamasını oluşturur. Bundan dolayı da dolaylı tümleç sıfat tamlaması görevinde kullanılmıştır. O yüzden biz B seçeneğini de elemiş oluruz. İkinci dize tümüyle nesne görevindedir. Ne derler? Bizim musikimizin piri derler. Arkadaşlar bu sözcük öbeği de nesne görevindedir. Belirtisiz nesnedir. O yüzden C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dört ögeli bir cümledir demiş. Bakın dolaylı tümleç, özne, yüklem ve nesneden oluşmuş. Bu da doğrudur. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Yüklem türemiş bir eylemdir demiş. Derler kelimesini arkadaşlar bakın ben bu şekilde eklerine ayırabilirim. Demek fiil köküdür. R burada nedir? Geniş zaman ekidir. Lar da arkadaşlar üçüncü çoğul şahıs ekidir. Görmüş olduğunuz gibi yapım eki almamış. O yüzden türemiş değil, basit bir fiildir. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Altın sözcüğü aşağıdaki atasözlerinin hangisinde farklı bir öge içinde yer almıştır? Altın ateşte, insan mihnette belli olur. Belli olur yüklem, belli olan ne? Altın özne. Arkadaşlar bakın burada özne olarak kullanılmış. Altın anahtar her kapıyı açar. Açar yüklem. Açan ne? Altın anahtar. Yine burada da özne görevinde kullanılmış. Altın eşik gümüş eşiğe muhtaçtır. Muhtaçtır yüklem. Muhtaç olan ne? Altın eşik. Bu da özne görevindedir.
Altının kıymetini sarraf bilir. Bilir yüklem. Kim bilir? Sarraf, özne. Neyi bilir? Altının kıymetini. Bakın burada nesne görevinde kullanılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Biz yine diğer seçeneğe de bakmış olalım. Altın yere düşmekle pul olmaz. Pul olmaz yüklem. Pul olmayan ne? Altın özne. Burada da yine özne görevinde kullanılmıştır. Onuncu soru, bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi ögeleri ve ögelerinin sıralanışı açısından ötekilerden farklıdır demiş. Neyi neden yazacağımız sorusu ilk adımdır. İlk adımdır yüklem ne? Neyi neden yazacağımız sorusu özne. Konu bulmada işaretleri değerlendirmek önemlidir. Önemlidir yüklem ne? Konu bulmada işaretleri değerlendirmek özne. Zengin bir düş gücü temel ögedir. Temel ögedir yüklem ne? Zengin bir düş gücü özne. Yazar uyanıkken düş gören insandır. Uyanıkken düş gören insandır yüklem kim? Yazar özne. Yazacağımız romanı nasıl, hangi dil ve yapı içinde anlatacağımıza karar vermeliyiz. Karar vermeliyiz yüklem neye? Yazacağımız romanı nasıl, hangi dil ve yapı içinde anlatacağımıza dolaylı tümleç. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız hepsi iki ögeli. beş numaralı cümle dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuş. Diğerleri özne ve yüklem olduğu için diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. on birinci soru, cümlelerden hangisinin ögeleri sırasıyla zarf tümleci, nesne, özne ve yüklemden oluşmuştur? Güneş batarken geniş yapraklı incir ağaçlarının dallarını koyu bir kızıllık kaplar. Dursun. Yeşille kırmızının birleşmesinden doğan renk cümbüşü gözleri kamaştırır. Kamaştırır yüklem ne? Yeşille kırmızının birleşmesinden doğan renk cümbüşü özne neyi kamaştırır? Gözleri belirtili nesne. Yukarıdaki açıklamaya uygun olmadığı için B seçeneğini elemiş oluruz. Gece olunca binbir güzelliğin olduğu bahçede çiçekler adeta uykuya dalar. Dalar yüklem. Dalan ne? Çiçekler özne. Neye dalar? Uykuya. Dolaylı tümleç. Ne zaman? Gece olunca zarf tümleci. Nerede? Binbir güzelliğin olduğu bahçede dolaylı tümleç. Nasıl? Adeta zarf tümleci. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygun değildir. O yüzden C seçeneğini demiş oluruz. Denizin güzelliğini gizlediği anda güneş de ışıklarını çekerek kaybolur. Kaybolur yüklem. Kaybolan ne? Güneş özne. Ne zaman kaybolur? Denizin güzelliğini gizlediği anda zarf tümleci. Nasıl kaybolur? Işıklarını çekerek, bu da zarf tümleci.
Bu da yukarıdaki açıklamaya uygun değildir. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Sonbahar ağaçların ve çiçeklerin üzerine bir karabasan gibi çöker. Çöker yüklem. Çöken ne? Sonbahar özne. Nereye çöker? Ağaçların ve çiçeklerin üzerine dolaylı tümleç. Nasıl? Bir karabasan gibi. Bu da zarf tümleci. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygun değildir. O yüzden E seçeneğini denemiş oluruz. Güneş batarken geniş yapraklı incir ağaçlarının dallarını koyu bir kızıllık kaplar. Kaplar yüklem. Ne kaplar? Koyu bir kızıllık özne. Neyi kaplar? Geniş yapraklı incir ağaçlarının dallarını belirtili nesne. Ne zaman? Güneş batarken zarf tümleci. Yukarıdaki açıklamaya uygun olduğu için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. on ikinci soru, cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin ögelerinde bir değişiklik olur? Romanlarında montaj tekniğini sıkça kullanmıştır. Kullanmıştır yüklem kim? O gizli özne. Neyi kullanmış? Montaj tekniğini nesne. Nasıl? Sıkça zarf tümleci. Nerede? Romanlarında dolaylı tümleç. Bakın arkadaşlar, virgülü kaldırdığımızda öge sayısında bir değişiklik olmadığını görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Hikaye içerik ve biçimiyle türe yenilikler getiriyor. Getiriyor yüklem. Getiren ne? Hikaye özne. Ne getiriyor? Yenilikler. Belirtisiz nesne. Neye getiriyor? Türe dolaylı tümleç. Ne ile getiriyor? İçerik ve biçimiyle. Bu da edat tümlecidir. Bakın arkadaşlar, virgülü kaldırdığımızda burada da herhangi bir değişiklik olmaz. O yüzden B seçeneğini denemiş oluruz. O kitabıyla yeni bir tarz denediğini ifade ediyor. Dursun. Sana daha önce de böyle şeyler olduğunu söylemiştim. Söylemiştim yüklem. Kim? Ben gizli özne. Ne söylemiştim? Daha önce de böyle şeyler olduğunu nesne. Kime? Sana dolaylı tümleç. Bakın burada da virgülü kaldırdığımızda türde bir değişiklik olmaz. Aynı zamanda cümlenin ögelerinde de bir değişiklik olmaz. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Çocuk aldığı eğitimle geleceğini ve hayatını hazırlar. Hazırlar yüklem kim? Çocuk özne. Neyi hazırlar? Geleceğini ve hayatını. Burası nedir arkadaşlar? Belirtili nesnedir. Ne ile? Aldığı eğitimle. Bu da edat tümleci. Burada da virgülü kaldırdığımızda herhangi bir cümle ögesinde değişiklik olmadığını görüyoruz. O yüzden E seçeneğini elemiş oluruz. O kitabıyla yeni bir tarz denediğini ifade ediyor cümlesinde bakın ifade ediyor yüklem. Kim? O özne. Neyi ifade ediyor? Kitabıyla yeni bir tarz denediğini, bu da belirtili nesnedir.
Virgülü kaldırdığımızda, şuradaki virgülü kaldırdığımızda o kitabıyla yeni bir tarz denediğini ifade ediyor olur. Dolayısıyla ediyor yüklem, kim, o gizli özne olur. Neyi ifade ediyor? O kitabıyla yeni bir tarz denediğini şuradan itibaren, yani o sözcüğü sıfat durumuna düşer ve bundan itibaren de arkadaşlar nesne görevindedir. Cümledeki özne kalkar, gizli özne durumuna geçer. Dolayısıyla öge sayısı değişmiş olur. Bakın burada üç tane öge varken virgülü kaldırdığımızda iki ögeye düşer. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, geçiyoruz on üçüncü soruya, son soruya. Bu cümledeki altı çizili söz cümlenin hangi ögesidir? Dostoyevski'nin Suç ve Ceza adlı romanında karakter tahlilleri oldukça başarılıdır. Başarılıdır yüklem. Başarılı olan ne? Karakter tahlilleri özne. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.